Çağnur bir gün nene oldu. Ne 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 ne.
Ne mi?
Ay pardon, bebek oldu. Bebe bebek bebe. Bebeğim nasılsın?
İyiyim.
Bunun ikinci bölümü gelecektir. Evet. Ya bebeğim ne yapalım ya?
Yorumacık yaparım.
Hayır yapma, hayır. Hayır. Ya bebeğim yapma. Ya bebeğim senin yapacağın işe tüküreyim ya.
Çok canım acıdı.
Ağlama, hayır hayır hayır. Ağlama. Hayır ağlama ağlama. Onu ağlama. Bebeğim ağlama canım bebeğim. Bebeğimi üstüne oturacağım. Bebeğim ağlama. Pis bebeğim. Osurma, altına yaptı arkadaşlar. Hemen şunu değiştirelim. Pardon. Şöyle siz görmeyin, altını şöyle değiştirelim. Heh, değiştirdik değil mi? Şimdi biz bu bebeğiyle yaramazlık mı yapalım? Hadi o zaman yaramazlık yap bakalım. Ne yapacaksın iki özen yaramazlık için?
Baby, baby, baby.
Atlayamayacaksın değil mi? Atlayacaksın. Ay bebeğim, bebeğim canın acıdı mı? Canın acıdı. Tamam sakin. Dur bakayım sen bir böyle.
Yaptım.
Aa, altına mı yaptın?
Şey yok.
Ya oyunda altına.
Hayır. Oyunda
Ya bebeciğim dur ya, yaramazlık yapma. Hayır. Ne yapıyorsun? Ya o ne ya? Terbiyesiz. Kapat hemen orayı. Kapat. Heh. Ah, ah. Arkadaşlar buna ne oluyor ya? Bayılıyor sanırım. Lan yeter lan. Senin gibi bebeğe tüküreyim ya. Ya bebeklik yaramaz ya var ya.
1, 2, 3, 4.
Yeter lan. Ben bu bebekle dövüşeceğim. Pardon. Çeksek böyle mi? Aa! Ben bu bebekle dövüşeceğim. Arkadaşlar ben bu bebekle dövüşeceğim ya. Canım çok sıkıldı.
Baby, baby.
Ah. Maalesef neyse.
Şu an görünüyor.
Görünüyor. Gel bakayım. Gel gel hadi gel. Bırak onu. Gel.
Gel buraya biraz. Buraya gel. Buraya gel. Hadi. Hadi cesaretin varsa gel. Hadi. Hadi gel. Hadi.
Şimdi ona gücünü göstereceğim.
Bu çok kolay ki.
Mama.
Bu.
Şimdi ben şöyle yapacağım.
Lan oh. Sen kim? Gerçekten bu bebekle dövüşüyorum. Ayak. Dur hadi.
Bizi taşıyor.
Bebek sen bebekleri öleceksin. Bebeğim. Kendimi biraz... Arkadaşlar bebeğin de bana vursun mu? Ya ağlama lan ağlama. Amon. Amon. Aa, amon. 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 Arkadaşlar. Ya bu bebek tam bir gerizekalı ya. Şimdi bunun ağzına bakalım. Aç bakayım ağzını. Bakalım. O vallahi ağzını görüyoruz şu an. <laughs> Ya çok vallahi çok iyi. Niye net görünmüyor? Böyle yapınca niye net görünüyor? Çık bakayım tekrar ağzını gösterelim.
Kusuyorum.
Dur bakayım ağzını gösterelim. Aç ağzını. Ağzını aç, ağzını aç, ağzını gösterelim. Ağzın, ağzın.
Öyle bir şey olmaz. Ağzını aç diye bir şey olmaz. Sonuçta bu bebek video.
Neyse, boş verelim.
Baba, baba, baba.
Ne yapacaksın?
Ne yapacağım biliyor musun?
Her zamanki gibi yaramazlık. Arkadaşlar bu bebek akıllanmaz. Bakın şunun tatlılığına ne kadar beyinli.
Be! Ne bağırıyorsun oğlum? Bağırma bebek. Neyse. Burada video biter. Evet, bitecek maalesef.
Son bir tane. Baby, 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 örnek.
Görüşürüz.